15.000 Osmanlı askerinin Filistinliler tarafından kör edilerek öldürüldüğü iddiası üzerine konuşacağız. 1918 yılında 1. Dünya Savaşı sırasında Filistin cephesinde esir düştükten sonra Mısır'a gönderilen 15.000 Osmanlı askeri kör edildi mi? Öne sürülen iddia şu şekilde. Doğrudan okuyacağım. 2 Mayıs 1918'de 15.000 Osmanlı askeri esir alınarak Filistinli halk tarafından kör edilerek öldürüldü. Kurtulan askerlerden birisi İstanbul'a dönünce şu ağıtı yaktı. Gazze'nin meğer kumundan çokmuş kalleşi, nasıl sırtından vurur insanı din kardeşi. Filistin, Trablusgarp, Yemen illeri hangisini kanım ile sulamadım. Gezdim cephe cephe bütün çölleri, Türkiye, Türk'ten başka dost bulamadım. 15.000 Osmanlı askerinin Filistinler tarafından kör edildiğine dair doğrudan bir kaynak bulunamadı. Lakin olayları yaşayanlardan hayatta kalanların hatıraları bu konu üzerine kaynak göstererek yazılan birkaç kitap kaynak sayılabilir. Kahire'nin kuzeybatısındaki İskenderiye civarındaki Seydibeşir kampında esir tutulan Osmanlı askerlerinin mikrop kırma bahanesiyle süngü zoruyla olması gerekenden fazla krizol madde katılan dezenfekte havuzlarına sokulduğu, normalin çok üzerinde eklenen krizol maddesi nedeniyle askerlerin kör edildiğine yönelik hatıralarda ve dönemin çeşitli belgelerde aktarımlar mevcut. Öte yandan esirlerin gözlerinin oyulmasının ya da kör etmek amaçlı kasıtlı şekilde dezenfeksiyon küvetlerine sokulmasının söz konusu olmadığı, esirlerin muzdarip olduğu, tarom, göz kapağı iltihabı gibi göz hastalıkları nedeniyle görme yetilerini kaybettikleri de belirtilmektedir. Tabii bence öyle değil. Yani bir esir kampında birisi şüpheli bir şekilde ölüyorsa bu kasıtlıdır. Çünkü karşısına daha sonra savaşçı olarak, asker olarak geleceğini düşünmektedirler diye düşünüyorum. Aslında Filistinler bu konu içerisinde başrol olsa da o dönemde İngilizlerin bölgede yaptığı faaliyetler ele alındığında onların azmettirme olasılığı da mevcut tabii. İddianın kökenine inelim. 1918 yılında Filistin cephesinde esir alınan 16. Tümen'in 48. alayına bağlı askerlerin İngiliz bir doktor tarafından Seydibeşir kampında kimyasal içerikli su kazanlarına atılarak kör edildi. Esir alınan 15.000 Osmanlı askerinin İngiliz doktorlar tarafından içine bol miktarda yanıcı özelliğe sahip krizol maddesi konulan su dolu kazanlara sokulduğu, ardından krizolün yanıcı etkisiyle askerlerin gözlerinin kör olduğu belirtilmişti. Esir edilen Osmanlı askerlerinin Seydibeşir kampında İngilizlerle Türkler arasında tercümanlık görevini yapan Ermeni tüccarların kışkırtmalarından kaynaklı işkence ve açlığa maruz bırakıldığı söylenmişti. Seydibeşir Kuvesna Osmanlı Userai Harbiye Kampı. İngilizlere esir düşen 15.000 Mehmetçik Mısır'da nasıl kör oldu?
Evet. Karamanlı Yedek Subay Ahmet Altınay'ın günlüğünü su yüzüne çıkaran Ahmet Duru'nun İmge Yayınlarından çıkan Katran Kazanında Sterilize adlı kitabından. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlere 15.000 askerimiz esir düştü. Bu askerlerden bir kısmı da Mısır'ın İskenderiye şehri yakınlarında bulunan Seydibeşir Usare kampına hapsedildi. Kampın tam adı Seydibeşir Kuveysna Osmanlı Userayı Harbiye Kampı idi. Bu kampta 1918'de Filistin cephesine esir düşen 16. Tümen'in 48. alayına bağlı Osmanlı askerleri tutuluyordu. 12 Haziran 1920'ye kadar 2 yıl boyunca her türlü işkence, eziyet, ağır hakaret ve aşağılamaya maruz kaldılar. Bu insanlık dışı muamele nedeni ise Ermenilerdi. Kamptaki Türkçe bilen Ermeni tercümanların yalan, yanlış çevirileri ve kışkırtmaları nedeniyle kampların İngiliz komutanları azılı Türk düşmanı kesilmişlerdi. Savaş bitmişti. Ancak kamptaki ağır koşullar nedeniyle ölenler dışındaki askerleri teslim etmek İngilizlerin işine gelmiyordu. Çünkü olası yeni bir savaşta bu askerlerin yeniden karşılarına çıkabilecekleri Ermeniler tarafından İngilizlerin beyinlerine işlenmişti. Çözüm toplu katliamdı. Askerlerimiz mikrop kırma bahanesiyle süngü zoruyla dezenfekte havuzlarına sokuldu. Ancak suya normalin çok üzerinde krizol maddesi katılmıştı. Mehmetçik daha ayağını soktuğunda aşırı krizol maddesi nedeniyle haşlanıyordu. Ancak İngiliz askerleri dipçik darbeleriyle askerlerimizin havuzdan çıkmalarına izin vermiyorlardı. Mehmetçikler bele kadar gelen suya başlarını sokmak istemedi. Ancak bu kez İngilizler havaya ateş etmeye başladı. Askerlerimiz ölmemek için çömelerek başlarını suya soktular ancak başını sudan kaldıran artık göremiyordu. Çünkü gözler yanmıştı. Dışarıya çıkanların halini gören sıradaki askerlerimizin direnişleri de fayda etmedi ve 15.000 askerimiz kör oldu. Bu vahşet 25 Mayıs 1921 tarihinde TBMM'de görüşüldü. Milletvekilleri Faik ve Şeref Beyler bir önerge vererek Mısır'da esirlerin krizol banyosuna sokularak 15.000 vatan evladının gözlerinin kör edildiğini, bunun faili olan İngiliz tabip garnizon komutanı ve askerlerin cezalandırılması için TBMM'nin teşebbüse geçmesini istediler. Tabii ki yeni kurulan devletin bin türlü sorunu vardı. Bu hesap sorma işi de unutuldu gitti. Ama onlar unutmuyorlar. Kendi ihanetlerini bile soykırım ambalajına sarıp dünya kamuoyuna sunuyorlar. En üzücü olanı da malum birilerinin bu karalama kampanyasına çanak tutması demiş. Kitaptan alıntılar bu şekildeydi. Benim yazdıklarıma devam edelim. İngilizlerin elinde esir bulunan asker ve sivillerden ilk kafilenin yurda dönmesiyle birlikte esirler arasında ciddi derecede hasta olanlar, gözlerinden rahatsız ve görme yetisini kaybetmiş olanlar sayısındaki fazlalık Osmanlı yöneticilerinin dikkatini çekmiş ve bu durumun bir sağlık heyeti tarafından soruşturulması talimatı verilmişti. 8 Ocak 1919 tarihinde sağlık heyeti tarafından hazırlanan raporda esaretten dönenler arasında göz hastalıklarının ciddi boyutta olduğu, İlk gelen kafilede gözlerini kaybetmiş olanların sayısının 48 iken bu sayının ikinci kafilede 53, üçüncü kafilede 59 olduğu belirtilmiş ve hemen tedaviye başlanılmaz ise bu sayının daha da artacağına dikkat çekilmiş.
Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlere esir düşen Türkler ve İngiliz esaretindeki Türk esir kampları Kafkas Üniversitesi Sosyal Bilim Enstitüsü'nde yüksek lisans tezinde de bunlara bahsedilmiş ve yazılmış. Yani kısacası kaynak var. 25 Aralık 1918'de Garya Hastanesi Göz Mütehassısı Münir İzzet, Merkez Hastanesi Göz Tabibi Yükümlü Yüzbaşı Tevfik, 4. Kolordu Asker Alma Başhekimi Binbaşı Hasan Kadri ve Merkez Hastanesi Başhekimi Yarbay Besim Rıfkı tarafından hazırlanan esaret sonrası yurda dönen esirlerde görülen göz hastalıklarına dair tablo şu şekilde. Doktor Selçuk Ural'ın mütareke döneminde İngilizlerin elindeki Türk esirlerinin iadesi ve ortaya çıkan sorunlar başlıklı makalesinde Türk esirlerin kör edilmesini sorunu hakkında şu ifadelere yer verilmişti. İzmir'e gönderilen yaralı ve hasta esirler arasında gözlerinden rahatsız ve hatta kör olanlar sayısının fazla oluşu dikkat çekmeye başladı. İzmir'e gelen 3 kafileyi kontrolden geçiren 10 kişilik bir sağlık heyeti tarafından hazırlanan 8 Ocak 1919 tarihli raporda Mısır'dan dönen kafilelerde trahom ve oftalmi purulent gibi göz hastalıklarının şiddetli bir hal aldığı, birinci kafilede bir veya iki gözünü kaybetmiş olanlar sayısının 48, ikinci kafilede 53, üçüncü kafilede ise 59'u bulduğu, bunun dışında 100'ü aşkın hastanın tedavisine başlandığı, eğer tedavi olumlu sonuçlanmazsa bunların da kör olacağına dikkat çekiliyordu. Yurda dönen esirlerden biri olan Sincanlı Hicri 1312 doğumlu Osmanoğlu Hüseyin 4 kişilik heyet karşısında verdiği ifadede esirlerin bilinçli bir şekilde kör edildiğini şöyle söylemişti. Efendim, esir düştüğüm zaman gözlerim sağlam idi. İskenderiye civarında Tel El Kebir'de 5 nomrulu tele koydular. Biz 300 kişiydik. Bir gün bizi havuz banyosuna soktular. Meğer havuzun içerisine bir takım ilaçlar koymuşlar. Havuzdan çıktıktan sonra gözlerimiz şişti, bozuldu. Sonra 7 numaralı hastaneye yatırdılar. Bizimle esir düşmüş İslam doktorları orada esir bulunuyordu. Onlardan bizim gözlerimizin neden böyle olduğunu sual ettiğimizde yıkandığımız havuza asitifenik gibi bazı şeyler koymuşlar ve civarımızda bulunan diğer 13.000 kişinin de bizim gibi gözlerinin bozulduğunu gördük ve anladık. Mezkur 7 numaralı hastanede 5 gün kaldık. Sonra İngiliz doktorlar bize ameliyat yapacağız diyerek bayıltarak gözlerimizin bebeklerini çıkartarak bu veçile bizi gözden halel bıraktılar. Görüldüğü gibi kasıtlı bir komplo, askerlerin kör edilişi söz konusu. 1917 yılında Gazze'de İngilizlere esir düşen Mülazım-ı Evvel Halit Bey hazırlamış olduğu raporda esirlere yemek olarak sadece turşu verildiğini, esirlerin çok ağır şekilde çalıştırıldıklarını, hatta esirlerin Rum ve Ermeni doktorlara tevdi edildiği, bundan dolayı Türk esirlerin %30'unun gözlerinin kör olduğu, %15-20'sinin de zehirlenerek öldürüldüğünü belirtmişti.
Eyüp Sabri Akgöl hatıratında İngilizlerin Türk esirlerin gözlerini kasten kör etmeleriyle ilgili şu satırları aktarmıştı. Biraz da Mısır'da gördüğümüz Ermeni tabiplerinden bahsedeceğim ve onlara şu tabiri kullanmaktan kendimi men edemeyeceğim. Göz oyuncuları. Abbasiye Hastanesi'nde Mısır'da Türk esirlerine yapılan cinayet ve hiyanetlere misal olunamaz. Bunu devam ettirecek olursak pek çok kaynak, yazı, söyleşi var bu konuyla alakalı. Bu konu çok uzar, çok gider. Onun için biraz daha kısaltarak sonuca bağlamak istiyorum. 1921 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan bir görüşme önerisi, 2009 yılında TBMM'ye sunulan bir yazı soru önergesinin konu olmuş. 2009 yılında MHP İzmir Milletvekili Oktay Oral, dönemin Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül'e Seydibeşir kampında yaşanan olaylarla ilgili yazılı soru yöneltmişti. Şu şekilde: Birinci Dünya Savaşı'nda bir kısmı da Mısır'ın İskenderiye şehri yakınlarında bulunan Seydibeşir Usare kampına hapsedilmiş İngilizlere esir düşen askerlerden 15 bininin dezenfekte amacıyla yüksek miktarda krizol havuzuna sokulduğu, bu havuza zorla başlarını sokularak gözlerinin kör edildiği, kör olduğu ifade edilmektedir. Nitekim bu konu 28 Mayıs 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Edirne Milletvekili Şeref Bey ve Faik Bey'in verdikleri bir önergede dile getirilmiş ve İngiliz tabip garnizon komutanı ve askerlerin cezalandırılması için TBMM'nin teşebbüse geçmesini istemişlerdir. Bu çerçevede sorularımı yöneltiyorum. 1. Bahse konu bu olayın failleri hakkında tarihte ne tür girişimlerin yapıldığı tespit edilmiştir? İngiltere bu olay hakkında nasıl bir tavır içinde olmuştur? 2. Birinci Dünya Savaşı'nda insanlık dışı muamelelere tabi tutulan, topluca katledilen askerlerimiz veya milletimizin maruz kaldığı bu tür olayların tespiti yapılmış mıdır? Bu tür insanlık dışı muamelenin ve katliamın yer aldığı kaç olay tespit edilmiştir? Bu konuda yazılı bir doküman bulunmakta mıdır? Yayınlanmış mıdır? Dönemin Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül tarafından ilgili soru önergesine verilen yanıtta Osmanlı askerlerinin kör olmasına sebep olan İngilizler olduğu kabul edilmekle birlikte Osmanlı askerlerinin kör edilmesinin kasti yapılmadı, yanlış ilaç verilmesi sonucu böyle bir olayın gerçekleştiği belirtildi. Milli Savunma Bakanı'nın verdiği cevap şu şekilde. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlere esir düşen Türk askerlerinin kasten kör edildiklerine dair iddialara ilişkin Ataşe Başkanlığı Kütüphanesi'ndeki iki eser mevcuttur. Bu eserler Eyüp Sabri'ye ait Bir Esirin Hatıraları ve Taşkıran Cemalettin'e ait Ana Ben Ölmedim Birinci Dünya Savaşı'nda Türk Esirleri'dir. Ayrıca Ataşe Başkanlığı arşivinde 7. Kolordu Komutanı Ali Nadir Bey tarafından Harbiye Nezaretine 4 Mayıs 1919 tarihinde gönderilen bir belgeye göre esir düşen ve İzmir'e gelen askerler arasında 303 askerin kör olarak döndükleri belirtilmiştir. Rapor, arşiv ve söz konusu eserlerde yapılan araştırmalar sonucunda İngilizlerce kasti olarak bir kör etme olayının gerçekleştirilmediği, ancak özellikle İngilizlere esir düşen Türklerden binlercesinin kamplarda kör döndükleri, bu olaylardan bazı yanlışlar çevirmesi sonucunda meydana geldiği belirtilmektedir. Bilgilerinize sunarım demiş. Milli Savunma Bakanı'nın verdiği cevap biraz daha diplomatik, biraz daha Gerçeğe uzak gibi görünüyor bana değerlendirecek olursak. Kesinlikle böyle bir savaş esirleri alındığı durumda, böyle bir durumda uluslararası savaş hukuku ve hangi dine ait olursa olsun insanların emanet alınan, yani bir esir savaş hukukunda emanettir. Emanet alınan bir askerin, Osmanlı askerinin bu şekilde bir sonuçla karşılaşması, kör edilmesi tesadüf olamaz. Kasıtlıdır. İngilizleri masum göstermenin ya da diplomatik olarak sorun çıkmasın diye yuvarlak konuşmanın bir manasını bulamıyorum. Osmanlı'ya yapılan o dönemde halkın ve İngiliz işgüzarlarının yapmış olduğu bu faaliyetlerin araştırılmasını, gün yüzüne çıkmasını istiyoruz. Tabii bugünlerde de tam bu konular gündeme geldiğinde Filistin cephesindeki askerlerimize, Filistin halkı ve Filistin halkını teşkilatlandıran İngilizlerin yapmış olduğu bu olayların hatırlanması, ona göre hareket edilmesi, boşu boşuna Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur şiarından çıkılmaması. Benim edindiğim sonuca göre Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Sırf Müslüman olduğunu düşündüğümüz için bir Filistin Arabını savunmaya çalışmamızın sonuçları bazen çok ağır olabiliyor. Filistin bayrağındaki o renklerin Osmanlı'ya açılan ilk isyan bayrağı olduğunu bilmek gerekiyor. O gün dedelerinin yapmış olduğu Osmanlı'ya karşı katliam ve cinayetlerin, ihanetin bedelini bugün torunları ödüyor. Buna biz tabii ki alkış tutmuyoruz. İki taraftan herhangi birini tutmuyoruz. Ama şöyle de bir durum var. Eğer oradaki insanların huzur ve refah içerisinde yaşaması gerekiyorsa oraya Türk'ün kılıcı gitmeli. Oraya Türk'ün gücü gitmeli ve onlar ancak o şekilde refah içerisinde yaşayabilirler, ferah içinde yaşayabilirler. Zaten Osmanlı nereden çıkmışsa kan ve revan olmuştur. Saygılar, sevgiler, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.